Kötü alışkanlıkların her birinden medet umuyordum. Ama tersi oluyordu. Bu zehirler beni büsbütün kabuslara boğuyordu. Asıl aradığım huzur değil, ölümdü belki de. Ölümse benim tek kurtuluş yolumdu. Geçen yedi yılın ve ıstıraplarımla ilgilenen bir doktorun yardımıyla kurtulmuştum içinde bulunduğum cehennemden. Şimdi yepyeni bir hayatın eşiğindeyim. Hastanede son günüm, dünyaya ikinci doğuşum. İyiliksever doktorum bir de iş bulmuştu bana. Zengin bir ailenin kızına arkadaşlık edecektim. Belki uzun süre kapalı kalacaktı hatıra defterim. Belki bir daha yazacak şeyim olmayacaktı bu dost sayfalara.
Beni Doktor Burhan Bey yolladı.
Haberimiz var, bekliyorduk. Siz şöyle buyurun, ben Fatma'ya haber vereyim. Fatma, öğretmenin geldi.
Hoş geldiniz. Ben Fatma.
Hoş bulduk Fatma. Ben de Nalan.
Sevindim sizi görünce. Ben de bana arkadaşlık edecek, <clears throat> suratsız bir öğretmen gelecek sanmıştım.
Ben de sizin kadar güzel ve sevimli bir öğrenci beklemiyordum.
Teşekkür ederim. Babam Ankara'da. Sizi karşılamaya gelen teyzem Aliye Hanım'dı. Evin bütün işlerine Aliye teyzem bakar. Annemin resmi.
Anneniz de mi Ankara'da?
Hayır. Onu hiç görmedim. Ben küçükken ölmüş.
Affedersin yavrum, üzdüm seni.
Aslında üzüntümü dağıttınız. İnsana huzur veren bir haliniz var. Gelmenize çok ama çok sevindim. Yapayalnızdım.
Anlıyorum.
Hadi gelin, odanızı göstereyim size.
Dönsen de artık sevemem seni. Aşkım bu muydu, sevmedin beni. Dönsen de artık sevemem seni. Aşkım bu muydu, sevmedin beni. Yıllarca koştum onun peşinden, o hayal bizi terk edip gitti. Yıllarca koştum onun peşinden, o hayal bizi terk edip gitti. Bir masal gibi, bir rüya gibi, en güzel çağda aşkımız bitti. Bir masal Gibi, bir masal gibi, en güzel çağda aşkımız bitti. Yalvarma sakın, dönemem sana, ayrıldık artık, yanma sen buna. Yalvarma sakın, dönemem sana, ayrıldık artık, yanma sen buna. Yıllarca koştum onun peşinden, o hayal bizi terk edip gitti. Yıllarca koştum onun peşinden, o hayal bizi terk edip gitti. Bir rüya gibi, bir masal gibi, en güzel çağda aşkımız bitti. Bir rüya gibi, bir masal gibi, en güzel çağda aşkımız bitti. En güzel çağda aşkımız bitti. En güzel çağda aşkımız bitti.
Ah, baba! Babacığım, hoş geldin. Yeni öğretmenim geldi.
Bizi yalnız bırak Fatma.
Baba!
Sana bizi yalnız bırak dedim. Hadi yavrum. Ne işin var bu evde?
Bilmiyordum. Doktor Burhan Bey'in tavsiyesiyle geldim.
Ne dersi vermeye? Kızıma bar kadınlığı mı öğreteceksin, fahişelik mi?